Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarından herkese merhabalar. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programında daha bir aradayız. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi yirmi üç derece ekranlarında eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz aç çocuk bırakmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Eğitimci Sayın Alper Demir. Sayın Demir, değerli hocam hoş geldiniz.
Merhabalar hocam, hoş buldum. Çok teşekkür ederim.
Hoş gördük. Ne güzel sizi görmek. Biz teşekkür ediyoruz. Hocam sizinle bugün eğitimin paydaşları ve başarıdaki rolleri üzerine konuşmaya çalışacağız. Sizinle geçmiş dönemde de pek çok eğitim programı yaptık. Ben sizin sahadaki deneyimlerinizi çok önemsiyorum. Hocam, paydaş kelimesini özellikle kullandınız.
Çok teşekkürler.
Eğitim sistemimizin hangi paydaşları var? Eğitimin paydaşları deyince neyi kastediyorsunuz Sayın Demir?
Eee, aslında, eee, hocam şöyle söyleyeyim, eee, öğretmenler, ebeveynler, öğrenciler ve, eee, tedarikçiler, eee, eğitim, eee, alanında, eee, uzman olan ve tedarikçilerimiz, eee, var. Birçok paydaşımız var ama özellikle öğretmen, ebeveyn, öğrenci, eee, kısmı ile ilgili bu kısa sürede deneyimlerimi size aktarmaya çalışacağım.
Çok mutlu oluruz. Alper Hocam, bir eğitim sistemi mevcut eğitimcilerinin yani öğretmenlerinin, eğitim yöneticilerinin niteliği kadardır. Ben de sistem kelimesini özellikle önemsiyorum. Hatta Türk eğitim tarihinde eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi temelleri de çalışan bir eğitimci köşe yazarı olarak Türk eğitim sisteminin problemleri nedir dendiğinde aslında literatürde şöyle de komik bir tartışma var. Hangi eğitim, hangi sistem? Yani aslında buradaki kasıt Türkiye'de bir eğitim sistemi olma. Çünkü sistem çok önemli bir şey. Siz ilk paydaşımız olarak e, sistemi kurgulayanlardan bahsediyorsunuz. E, sizce başarıdaki rolleri adına ilk müdahale edilmesi gereken alanlar olarak neleri görüyorsunuz?
Eee, Şahin Hocam şöyle söyleyeyim, eee, aslında, eee, sistemi kurgulayanlar adına, eee, öncelikle dikkat etmemiz gereken şey, belki de paylaşmamız gereken şey, eee, etiket, alınan önlemler, getirilen kurallar aslında, eee, bu sistemin soyut kısmına dokunuyor. Ben, eee, bu alınan önlemlerin, getirilen kuralların, eee, ortaya atılan projelerin, eee, evrak üzerinde doğru gibi göründüğünü ancak somuta, eee, olayın aslında gerçek paydaşlarına çok dokunmadığını, eee, hissediyorum. Eee, eğitimin paydaşlarına, öğretmene, ebeveynlere, öğrencilere, mesleklere ve geleceklerine yönelik somut adımlar, insana direkt dokunan adımlar atılmalı Şahin Hocam. Eee, ve ben bu fırsat tabii ki sizin bizim gibi mutfakta olan insanlara verilseydi, ben şöyle bir şeyi çok, eee, uygun görürdüm. Öncelikle bu sistemi kurgulayan insanların ortak akıl becerisiyle, eee, bu süreci yönetmesi gerektiğine çok inanan birisiyim.
Hı hı.
Ortak akıl oluşturmak çok kıymetli. Artık tek başına bir şeyi başarabilmemiz mümkün değil. Tabii ki Milli Eğitim Bakanlığımızın altında alt kademeler var. Tabii ki orada çalışan insanlar var. Ama ben şuna çok inanan bir eğitimciyim. Eğitimin eşi, dostu, postu olmaz saygıdeğer hocam. Oturduğumuz koltuklardan çocuklarımızın geleceğine dokunamayız ve ortak bir akıl oluşturmakta da çok güçlük çekeriz. Ben küçük bir örnek vereyim müsaadenizle. Örneğin, e, bu şans bize verilseydi ben işte sizin bizim gibi mutfakta olan insanları bir masanın etrafında Ali Koç hocamı, Müjdat Ataman'ı, Profesör Doktor Soner Yıldırım'ı, Erhan Erkut'u, YÖM Okulları'nın kurucusu işte Kayhan Karlı hocamı, Selçuk Şirin hocamı, ana sınıfından üniversite sınıfının, üniversite sını-, sınıflarımızın son sınıfına kadar baştan sona kurguyu, bunlar sadece aklıma gelen ilk isimler, lütfen yanlış anlaşılmasın.
Lütfen, lütfen.
Tabii ki deneyimli, tabii ki eğitime ömrünü vermiş çok, e, duayen isimler var.
Evet.
Ben ilk aklıma gelenleri söylüyorum hocam. Bu kurguyu hazırlamakta, e, çok böyle faydalanacağımız insanlardan bahsediyorum. Mesela ana sınıfından üniversite sınavı, üniversite son sınıfa kadar biz neden çocuklarımızla ilgili bu deneyimli insanların bakış açılarını ve görüşlerini almıyoruz? Ya da kurguyu yaparken teknolojinin, tasarımın, e, katkısını bilerek neden Işıl Boy gibi, e, güncel, güncele dokunabilen, e, genç, dinamik insanları bu kadrolara katmıyoruz? Yabancı dillerde mesela ilk aklıma gelen isim Cem Balçıkanlı hocam mesela. Neden bu isimleri, e, alarak, e, sisteme dahil edip ortak etmiyoruz? Ben
Çünkü hocam onlar bizim eşimiz, dostumuz, postumuz mu değil? Aslında güzel bir başlık verdiniz. Ben bunun e, konuşacağımız konunun önemine binaen e, güzel de başlık olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Onu not alsınlar. O başlıkla verebiliriz.
Evet.
Eğitimin eşi, dostu, postu olmaz. Çünkü e, eğitimde liyakat demek eşinizin, dostunuzun ve postunuzun olmaması. Yani sözünü ettiğiniz isimler hepsi kendi alanında Türkiye'de önemli isimler.
Evet.
En, en son Işıl Hoca'dan bahsettiniz.
Tabii ki.
Genç, dinamik, e, konuya hakim, sahada çalışan ya da diğer hocalarımız aynı şekilde. Lütfen.
Hocam bu yüzyıla ayak uyduran isimlerden bahsediyorum. Güncel isimlerden bahsediyorum. Güncele dokunan isimlerden bahsediyorum.
Hı hı.
Ben böyle bir, e, ortak akıl becerisiyle, e, ülkenin eğitiminin tekrar, e, baştan sona kurgulanabileceğini, günler, haftalar, aylar sürebilir, hiç sorun değil. Herkes bu fedakarlığı yapmaya bence hazır olur. E, bu kurgunun baştan yaratılması gerektiğini düşünüyorum. E, hocam öncelikle, e, ben kademe kademe müsaadenizle inceleyeceğim. Eğitim, yirmi dört yıllık eğitim hayatımda, e, şunu kesinlikle gözlemledim.
Lütfen, lütfen.
İlkokul mesela beş yıla çıkmalı. Ders saatleri kesinlikle azaltılmalı ilkokul düzeyinde. Bakın Avrupa'nın birçok yerinde böyle. dört beş ders civarında, e, tutulmalı ders saatleri. Teneffüs süreleri uzamalı. Çünkü çocuk en çok ana sınıfı ilkokul çağında sosyalleşirken öğreniyor. Arkadaşından öğreniyor. Oyunla öğreniyor. Beyin Ki beyin, e, fonksiyonları da öğrenme becerileri, yetisi de bu yaşlarda gelişiyor.
Akran öğrenmesi yapıyor.
Örneğin ilkokulda ödev kaldırılmalı. Hocam çok üzücü ki, tabii ki kimseyi yadırgamıyorum, lütfen yanlış anlaşılmasın. Ama üniversite öğrencileri, düşünsenize Instagram'da, sosyal medyada, herhangi bir mecrada çocuklara ev ödevi desteği sağlanır şu kadar T L'ye. Yani ev ödevlerinin satışta olduğu bir eğitim iklimindeyiz. Düşünebiliyor musunuz? Yaptırmanın satışta olduğundan bahsediyorum. Ee, ödevler kesinlikle ana sınıf ilkokul düzeyinde olmamalı. El işi atölyeleri oluşturabilirsiniz. Gruplar kurarsınız. Çocuklar birlikte başarmayı küçük yaştan öğrenirler. Birlikte bir şeyi başarabilme duygusunu. İlkokulda matematik örneğin hocam. Matematik çok kıymetli. Sınıf öğretmenlerimizin matematik becerisi, yetisi çok, e, sağlam olmalı. Doğa ile ilişkilendirilebilen, matematiği sevdirebilecek, cevaptan ziyade cevaba gidiş yollarının aslında çocuğa matematikle ilgili mutluluk verdiğini, çocuklarımıza kavratabilecek Türkçe anlatımları, örneğin, e, Türkçe anlatımı da sınıf öğretmenleri için çok kıymetli diye düşünüyorum. E, hızlı ve anlamlı okuma, etkili iletişim, diksiyon, etkili sunum eğitimlerini dolanarak tamamlamış sınıf öğretmenleriyle çocuklarımız, e, aslında yetişmeli ve beslenmeli.
Evet.
Ben sınıf öğretmenlerimize özellikle altı on iki yaş grubu, e, çocukların beyin gelişimleri ve davranış özellikleri açısından, e, bu becerilerin kazandırılması gerektiğine çok inanan bir eğitimciyim. E, açıkçası, e, birazdan da bahsedeceğim. E, çocukların örneğin, e, ana sınıfı ilkokul düzeyinde sabahları erken uyanıyor olmasına o kadar üzülüyorum ki, akşamları ödev yaparak geç uyumasına o kadar üzülüyorum ki, sekiz dokuz saatlik bir ders dilimi üzerinden üzerine eve gelip yemeğini yedikten hemen sonra ödevlerin başına oturan, anne babayla hiçbir şey paylaşamayan ve, e, sosyalleşemeyen, e, arkadaşıyla bir duygusunu paylaşamayan çocuklarımızı belirli bir saatte uyutuyorum, uyutmaya çalışıyoruz ve sabah da
Çünkü sabah erken kalkmak zorundalar.
K- tabii ki hocam şu anda da mesela karanlıkta uyanıyor çocuklarımız. Ne kadar yazık aslında. Eee, ilkokul düzeyinde zamana sığdırmaya çalışacağım. O yüzden hızlı geçiyorum müsaadenizle.
Lütfen. Lütfen, lütfen.
İlkokullarımızda sınıf mevcutlarımız on beş on yedi civarında kalmalı. Bu bilimsel olarak ispatlanmış bir şey. Kalabalık ortamda artık öğrenme diye bir şey kalmadı hocam. Dolayısıyla sınıf mevcutlarımızın sayısı azaltılmalı. Özellikle ilkokul düzeyinde daha çünkü öğretmen öğrenciye öğrenciye dokunabilmeli.
Hı hı.
Kurallarla yönetmektense dokunabilmeli. Örneğin spor, kültür, sanat saatleri kesinlikle arttırılmalı. Çocuk, öğre hani öğrenci ilgi duyduğu en az bir müzik enstrümanını ilkokulu bitirmeden çalmayı öğrenebilmeli. Bir spor dalında yetenekleri ve eğilimleri konusunda desteklemeyi amaç edinmeliyiz. Ben şuna da çok inanıyorum Şahin Hocam. Eee, ana sınıfı ve ilkokul düzeyinde bu saydıklarımın üzerine çocuklarımıza şunu da katabilmeliyiz. Nezaket, terbiye, ahlak, görgü, zarafet, israf, geri dönüşüm, empati, saygı ve benzeri çocukların farkındalıklarını güçlendirebilecek birçok faktörü müfredatla ilişkilendirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Şunu doğru mu anlıyorum Alper Hocam?
Mesela
Aslında sözünü ettiğiniz Türkiye'de biz maalesef hep değerler eğitimi deyince salt dini değerler varmış gibi algılıyoruz. ÇEDES projelerinden tutun başka bir şey.
Evet.
Tabii ki insanların e, inanç özgürlüğü vardır, inançlarını yaşarlar.
Tabii ki hocam, tabii ki.
Tüm dini değerlere saygılıyız ama değer denince sadece dini değer algılanmaz.
Kesinlikle.
Az önce sizin gayet ifa- güzel ifade ettiğiniz üzere bir toplumun mutlu, huzurlu, barış içinde bir arada yaşaması için gerekli olan e, bir takım temel değerler de var. Bunların da verilmesi gerekiyor. Hocam ben şunu da merak, siz devam edin lütfen.
Hocam müsaadenizle hemen. Eee, mesela Alman bir felsefe doktoru var Ernst Schubert, adını doğru teze telaffuz etmişimdir umarım.
Tabii lütfen.
Diyor ki, öğretmenler hata arayıcıları değil, define arayıcıları olmalıdırlar. Yani biz çocuklarımızda daha ana sınıfı, ilkokul düzeyinde sürekli onların hatalarını görerek düzeltmeye çalışan bir sistemin içerisinde çocuklarımızı yoğurup duruyoruz ve neden ilkokullarımızda mesela mutluluk dersi yok?
Hı hı.
Neden çocuklarımıza küçük yaşta sahip olduklarıyla yaşlanmaları, büyümeleri gerektiğiyle ilgili bir duyguyu onlara küçük yaşta veremiyoruz? Eee, bu mutluluk dersiyle ilgili, eee, bu felsefe doktoru şunu söylüyor: "Sahip olduklarından duyduğun hoşnutluk ve yaşam bilincidir." diyor ve mutluluk dersinin, eee, dünyadaki kurucularından bir tanesidir.
Ya da şöyle Alper Hocam, Milli Eğitim Bakanlığı M E B ya, biz onu şöyle okuyalım. Milli Eğitim Bakanlığı niye Mutluluk Eğitim Bakanlığı'na dönüşmez? Yani şu, şu anlamıyla eğitim salt akademik eğitim veren bir şey değildir.
Evet. Evet.
Aynı zamanda ifade ettiğiniz üzere biz insanla uğraşıyoruz. İnsan malzemesi mutsuzsa hiçbir şey yapamaz. O yüzden çok doğru söylüyorsunuz.
Kesinlikle.
Lütfen.
Hocam benim, eee, şu anda, eee, bulunduğum akademimde, eee, kapımın önünde şöyle bir şey yazıyor: "Başarı için mutluluğu ölçün." Mutlu olamadığınız bir ortamda çocuğun başarılı olmasını beklemeyin.
Hı hı. Hı hı.
Bu ev de dâhil, okul da dâhil, çocuğun bulunduğu herhangi bir sosyal ortam da dâhil. Eee, müsaadenizle eklemek istedim.
Lütfen.
Şimdi E, bu sistemi kurgulayanlarımızın öğretmen yetiştirme konusunda da güncellenmesi gerektiğini, güncellemesi gerektiğini düşünüyorum birçok şeyi. Mesela üniversite konusuna gelelim Şahin Hocam. Öncelikle üniversite müfredatı ile öğretmenlik yapacağımız kademenin müfredatı uyuşmalı Şahin Hocam. Ben fizikçiyim ama üniversitede aldığım eğitim, lise fizik, ben lise öğretmeniyim mesela. Lisede anlattığım fizik dersiyle üniversitede işlenilen fizik dersi arasında hiçbir benzerlik yok. Ve ben sudan çıkmış balık gibi mezun oluyorum. Kendi başıma, kendi çabamla katkılar sunarak kendime fiziği baştan sona öğrenmeye çalışırken öğretmenlik yapmaya çalışıyorum. Biz bakın bu noktalarda çok geride kalıyoruz. Ee, üniversitelerde staj deneyimleri de arttırılmalı öğretmen adaylarının. Her kademede öğrenci davranışlarını, ebeveyn yaklaşımlarını, konu yelpazelerini mutfakta deneyimlemenin sayısı arttırılmalı. Ben açıkçası gerçekten bu süreçte söz sahibi bir insan olsam dört yıl öğretmenlik eğitimi alan bir arkadaşımıza, öğret-, öğretmenimize, öğretmen adayımıza devlet okullarımızın bir, birinci sene atıyorum Anadolu Lisesi'nde, ikinci sene fen liselerinde, üçüncü sene özel okullarda, dördüncü sene meslek okullarında tek tek bir yıl boyunca staj yapmasını ve sahaya erken inmesini sağlamaya çalışırım.
Uygulamanın daha fazla olması gerekiyor.
Tabii ki öğretmen adaylarımızın yetiştirilmesinin güncellemesinden kastım bu. Biz dedim ya hocam, hani üniversiteden mezun olur olmaz hayata atılmaya ve ders direkt anlatmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Bizler üniversite mezunu olduğumuzda bir an evvel para kazanma telaşımız, zamansızlıktan yakınmalarımız, kendi kişisel egolarımız veya ekonomik koşullarımızdan dolayı öğrenme merakımızın önüne geçiyoruz Şahin Hocam. Dolayısıyla e, öğretmenlik mesleği öğretmenlik adaylarına üniversite düzeyinde dört yıl içerisinde yedirilen o müfredatın lise müfredatıyla ya da çalışacağı kademenin müfredatıyla uyuşan bir müfredatta ve her yıl farklı stajlandırma yapılarıyla öğretmenler altyapılarını güçlendirmeli.
Daha uygun.
Ben açıkçası Şahin Hocam mesleğe atıldıktan yıllar sonra etkili iletişim, diksiyon, etkili sunum, ergen beyni, erken, ergen psikolojisi, koçluk ve mentörlük, ikna kabiliyeti, hızlı ve anlamlı okuma, soru hazırlama tekniği, teknoloji ve tasarım, takım olabilme becerisi, yöneticilik ve liderlik eğitimlerini mesleğe atıldıktan sonra aldım. Bakın biz her şeye her konuda geç kalıyoruz. Neden öğretmen adayı birisi, bir arkadaşım, üniversitenin birinci sınıfından dördüncü sınıfa kadar etkili iletişim, diksiyon, sunum, bu saydığım eğitimleri alarak mezun olmasın? Öğretmenlik sunma sanatı bilmek yetmiyor ki. Çocuklara doğru sunabilmek, onların duygusuna dokunabilecek beceriye mezun olurken e, ulaşabilmiş olmak gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi alan sınavları, öğretmenlere alan sınavları yapılıyor. Sorumlu olacakları müfredatın dahilinde değil.
Sorun, sorumlu olacağı müfredatın dahilinde olmalı. Örnek ders anlatımları yaptırılmalı üniversite yaşamları boyunca öğretmen adaylarına. Çocuklar artık şeye dönüştü Şahin Hocam, ben şöyle söylüyorum. Çocuklar okulu evlerine, ebeveynler evi okula dönüştürmeye başladı davranışlarıyla.
Aslında bu bir tarafıyla dediğiniz gibi sakıncalı olan bir durum. Hocam son on dakikamıza girdik. Bizi şu an yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisi izliyor.
Evet. Evet.
Ben bu paydaşlardan bir tanesi ebeveynler. Önemli bir paydaş. İsterseniz yavaş yavaş oraya geçelim.
Hı hı.
Siz ebeveynlerin, e, bu söyleyecekleriniz varsa onu da tamamlayın ama son on dakika olduğu için söylüyorum.
Tabii ki.
Ben sorumu sorayım.
Tabii ki. Şahin Hocam.
E, siz ebeveyn... Lütfen.
Özür dilerim, özür dilerim hocam. Lafınızı bölmeyeyim.
Siz e, ebeveynlerin başarıdaki rollerini nasıl buluyorsunuz? Değişmeli mi? Nasıl değişmeli mi? Ama az önceki kısımdan da devam edebilirsiniz.
Ee, şöyle söyleyeyim hocam, ebeveynler tabii ki bu, e, sürecin en, en önemli paydaşlarından. Ebeveynler eğitimlerle kesinlikle desteklenmeli. Sizinle bir önce yaptığımız programda da paylaşmıştım. E, bakın tekrarlıyorum, Almanya'da özellikle çocuk yetiştirme konusunda ebeveynleri desteklemekle görevli geniş kapsamlı danışma merkezleri ve kuruluşlar var. Ben, e, sıfır altı yaş grubu çocuğu olan, altı on iki yaş grubu çocuğu olan, on iki on sekiz yaş grubu çocuğu olan ebeveynlerin bu, e, sistemlerle, merkezlerle, gerekirse zorunlu eğitimlerle desteklenmesi gerektiğine çok inanan, e, birisiyim açıkçası. Şimdi ebeveynlerle ilgili hemen şunu söyleyeyim.
Lütfen.
E, akademik başarı zaten çocuklarımız için aşırı derecede stres kaynağı. Değerli ebeveyn, ebeveynlere sesleniyorum.
Hı hı.
Öncelikle çocuklarımızın canı sağ olsun. Tekrar tekrar söylüyorum. Ebeveynler, e, burayı çok atlıyoruz çünkü. E, ebeveynlere Alper Hocam yirmi dört yıl boyunca kazanımlarını sığdır dersen ne söylemek isterdin diye kendi kendimi çok çek ettim Şahin Hocam.
Lütfen.
Hemen, e, belki yoracağım ama mutlaka içimde kalmasın, paylaşmak istiyorum. Sürekli akıl, öğüt, komutlar vererek yönlendirmeyi, tahammülümüzün azaldığı yerde sesimizi yükseltmeyi, başkasının çocuğunun başarısını gördükçe kıyaslamayı, geleceğe dair belirsizliklerin hafızamızda yaşattığı kaygıyı, acaba öğrenecek mi, başarabilecek mi sorularıyla her an kafamızın içerisinde zil çalan sesleri, sıkılmasına, zorlanmasına, sorumluluk almasına izin vermemeyi, yapamadıkları üzerinden çocuklarımızı motive etmeye çalışmayı, geçmişten gelen korkularımızı, çocuğumuz başarısız olduğu anda yaşadığımız paniği konuşma dilimizden çıkarmak zorundayız. Burası çok önemli. Çocuklarınızın geçmiş deneyimlerinizle birikmiş, zihninizde betonlaşmış kalıpların ses tellerinize yolladığı titreşime değil, duygularınızın içinizde beslediğiniz ama saklı kalmış koşulsuz sevginin kalbinizde yarattığı titreşimleri hissetmeye ihtiyaçları var.
Burası çok kıymetli.
Yani aslında ben de çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü genelde veliler, e, baktığınızda ya kendi geçmişte kalan yaşamsal ukdelerini çocuklar üzerinden tatmin etmeye çalışıyorlar ya da kendileri de belki kötü bir çocukluk geçirdiği için kendi yet-, tırnak içerisinde kötü yetiştirilmiş olma tarzlarını çocuklara da yansıtıyorlar. Ya da şöyle düşünün hocam. Genelde veliler çocukları işte, aa bak gördün mü işte Ayşe'nin ço-, çocuğu şu matematikte daha iyi. Ben genelde orada şöyle bir analoji kullanıyorum. Diyorum ki sizin eşiniz kadın ya da erkek fark etmez dese ki ya bak işte şu adamın eşi ne kadar güzel, şu konularda ne kadar başarılı ya da şu kadının kocası şu konularda ne kadar iyi ve ne kadar yakışıklı dese, sizi başka bir kadınla ya da başka bir erkekle kıyaslasa nasıl hissedersiniz?
Evet, kesinlikle.
Tabii doğal olarak hepsi duruyor. Öğrenciyle kıyasladığımızda aslında çok etkili olduğunu düşünüyorum maalesef.
Evet, kıyas konusu çok kıymetli. Bu, eee, söylediğim şeyleri, eee, tekrar alıp baştan dinlerse ebeveynler çok sevinirim ama kıyas konusunu özellikle, eee, bahsettiğiniz için değineyim. Kıyas, çocuğa bilinçaltında sen yetersizsin, senin başkaları gibi olmanı istiyorum mesajı verir.
Hı hı, hı hı.
Bu çok kıymetli.
Alper Hocam, Alper Hocam, son beş dakikamız öğretmen ve öğrenciler.
Evet.
Son iki paydaş. Öğretmenlere biraz girdiniz. İsterseniz öğretmeni sona da bırakabiliriz zaman ka-, kalması durumunda. Öğrenci üzerinden de gidebiliriz. Siz söyleyeceğiniz varsa söyleyin.
Çok özür Benim benim
Son beş dakikamız şey sizde. Ne, ne, ne söylemek istiyorsanız.
Tamam. Eee, benim anlatacaklarım inanın ki sabaha kadar sürer hocam. Eee, o kadar doluyum, o kadar duyguluyum ki bu konuda.
Ya bu kuşkusuz. Estağfurullah.
Ama bu kısa zamana öğretmenlerle ilgili bir şeyi, eee, sığdırmak isterim. Ben açıkçası bana kimse kızmasın, darılmasın, herkesin öğretmen olmaması gerektiğini düşünüyorum. Eee, öncelikle olumsuz bir duygumdan bahsedeceğim öğretmenlik mesleğimizle ilgili. Sabrı, vicdanı, tahammülü, öğrenme ve öğretme merakı olmayan, kişisel egosu yüksek olan, benden biz olamayan, meslektaşının başarısıyla mutlu olamayan, kimin övgü aldığını önemseyecek olan, o öyle demiş, bu böyleyi bilgi sanan, öğrencisinin duygusuna dokunamayacak, buna zaman ayıramayacak, ulaşılmaz olan kimse öğretmen olmasın lütfen.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Çünkü diğer türlü bu mesleği yürütemez dediğiniz gibi.
Gelecek Evet, kesinlikle. Eee, gelecekle ilgili belirsizlikler, ekonomik koşullar, doğal afetler ve be benzeri olumsuz süreçler çocuklarımızda birçok kör nokta oluşturdu Şahin Hocam. Bu kör noktalardan arınabilmeleri alanında uzman biz eğitimcilerle çocukların buluşmasıyla mümkün. O yüzden eğitimciler bu konuda daha umutlu ve daha başarılı olmak zorundayız. Öğrencilere, eee, şöyle bir şeyle hemen seslenmek isterim. Eee, on sekiz yaşına kadar ebeveynleriniz yaşamınızı kolaylaştırır.
Lütfen.
Ama on sekiz yaşından sonra on sekiz yaşına kadar kendinize yaptığınız yatırımlar yaşamınızı kolaylaştıracak ya da zorlaştıracak. Dolayısıyla bugüne kadar ebeveynlerinin varlıklarıyla geldiler ama yokluklarına da lütfen hazır olsunlar. Eee, tabii nasıl olacaklarını da bil-, hazır olacaklarını da bilmeyen bir nesil var hocam. Ben öğrencilere öncelikle şunu söylemek isterim. Lütfen inanç sistemlerinizi değiştirin.
Her şey inanç sisteminizle ilgili. Başarı duygusunu tatmayan birçok öğrenci var. Başarının kendisi aslında bir motivasyon faktörü. İç dünyanızdaki çatlakları kapatır. Eee, bu noktada da söylemek isteyeceğim yine çok şey var ama, eee, ben hemen, eee, onları da son olarak ekleyeyim. Eee, öğrencilerimize hedef koyup nasıl başara başlayacaklarını bilmeyen bir nesil de var.
Lütfen, lütfen.
Aslında ne istemediklerini şöyle bir önlerine koyarlarsa bir başlangıç noktası seçmiş olurlar ve hedefe giden yolda yaptıkları eğer hedef ile hedefleriyle uyumlu ise çocuklar aslında motive olmaya ve mutlu olmaya başlıyorlar. Şimdi beynimizin çalışma prensibi, eee, Gökhan Okçu hocam var, çok severim, çok saygıdeğer hocamdır. Bu hafta sonu
Sevgiyle analım. Ben de yıllar önce tanışmıştım. Daha genç bir arkadaştı. Ben o dönem o cevheri kendisinde görmüştüm.
Evet.
Sonradan sizinle de konuştuk. Ee, ona da selam söyleyelim buradan.
Benim için Eee, Ankara Evet.
Hatta bir gün burada ağırlayalım. Siz aracı olun. O, e, sevgili Gökhan Hocam'ı da bir gün burada ağırlayalım. Onur duyarım.
Çok sevinirim. Eee, Ankara'da yanında olacağım. Bu hafta sonu gidiyorum, eee, inşallah. Ben Türkiye çapında seminerler verebilmek adına yola çıkacağım hocam. İnşallah.
Oo, yo-, hocam yolunuz açık olsun. Belki ilk semineri de bizden yaparız.
Sağ olun.
yirmi üç derecede de yaparız. Yani, e, o önemli.
İnşallah hocam.
Ben önemsiyorum. Sizin gibi, e, eğitimde tecrübesi olan arkadaşların sesini Türkiye kamuoyuna ulaştırmak da bizim görevimiz.
Sağ olun. Sağ olun. İnanın ben de çok, ııı, onur duyuyorum. Eee, sizlerin bu daveti çok mutlu etti beni. Ben öğrencilerime şunu, eee, hatırlatmak isterim. Eee, beynimizin şöyle bir çalışma prensibi var. Gökhan hocamın deyimi çok hoşuma giderdi. En az maliyetle en iyi hayatı ister.
Hı hı.
Ama içinde yaşadığımız hayatın prensibi ise emeksiz yemek olmaz. Dolayısıyla hazza ulaşmak için acı çekmek gerekir sevgili öğrenciler. Bir şey yapmaya başlarsınız, karşılığını hayatta mutlaka alırsınız ve daha büyüğünü yapmakla ilgili mutlaka motive olursunuz. Öğrenci düşünce boyut, düşünce boyutuna geçtiğinde unutmasın ki beyin gerçek olanla sahte olanı ayırt edemez. Genelde duygusal kararlar veririz düşünmeye başladığımızda ama o zaman bizim buraya, burayı yani zihnimizi temiz tutmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklar zihinlerini sürekli olumsuz düşüncelerle meşguller. Olumsuz düşüncelerden uzak durmalılar. Zihnimizdeki başarabilecek miyim, başaramayacak mıyım tartışmalarına şahitlik etmektense bir an evvel çalışmaya başlamalılar.
Hı.
Son olarak mutluluk hedefe giden yolun kendisidir. Asla sonuçta, sonuç değildir. Hedef bedelini ödemeye razı olduklarımızdan bizim seçtiklerimizdir. Lütfen buraya çok dikkat. Ee, ben son olarak şunu söyleyeyim hocam öğrencilerime.
Son otuz saniye hocam, bir onunla bitirelim.
Ee, lütfen, e, umarım, e, kısa zamanda sığdırabilmişimdir duygularımı.
Evet.
Sevgili öğrenciler, zorlar iyikilere, kolaylar sizi keşkelere götürür. Bunu asla unutmayın.
Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdiğiniz için iyi ki varsınız.
Sağ olun, sağ olun. Sizler de iyi ki varsınız. Evet sevgili yirmi üç DERECE izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Eğitimci Alper Demir ile eğitimin paydaşları kimlerdir ve başarıdaki rolleri nelerdir başlığı altında konuşmaya çalıştık. Ama güzel bir başlık çıktı arkadaşlar, beni duyuyorsa. Eğitimin eşi, dostu, postu olmaz dedik. Bu bence önemli bir başlıktı Türkiye için. Evet, son ayların sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en çok takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç DERECE ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programı daha sonuna geldik. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek yirmi üç DERECE ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.